Vallahi dikkatimi çekti. Çok güzel. Baksana
Tabii, evet. Kadınlarla burada ön bilgi olarak toplantı yaptık ve hala da devam ediyor burada. Eğitimler devam ediyor bir taraftan.
Çok güzel.
Zakkum, ilk Zakkum toplantısını yaptık. Ondan sonra Zakkum'la ilgili eğitimleri yaptık. Burası bizim kadınlarımızın projeksiyonumuz da var. Toplantı yaptığımız. Mesela bugün siz gittikten sonra atölye ile ilgili toplantı yapacağız.
Aynen.
Burası Onlar bağış.
Bu resimleri kimler yapmış?
Yine bir bağış.
Çok güzel ama. Çok güzel olmuş.
Biz bağış kabul ediyoruz. Kitaptan tutun oyuncağa kadar.
Tam şey Silifke şeyin olmuş bu.
Evet.
Şuradan atıyorlar. Orada çeviriyorlar. Evet.
Hani
Emine. Bu da pekmez yapımı bak.
Bu da zaten yine ata tohumu.
Ha, kara kılçık mı?
Balandız'da sarı buğday.
Kara?
Sarı buğday. Buranın yerlisi sarı buğday.
Ha.
Kara kılçık değil.
Bizim de mesela ben de Mersin'im, biz kara kılçık ekilir köylerimizde.
Yani sarı buğdaydır bizim buradakinin özelliği. Burada Balandız köyünde ektiriliyor.
Evet. Evet.
Bunun ürünü de Mersin'den Kadın Kooperatifi olarak alınıp burada sergilenmek amacıyla.
Görsel olarak. Ha.
Evet. Uzaktan eğitimlerini bu odada gerçekleştirdiler. Şimdi haftanın bir günü robotik kodlama dersi. Şimdi birçok kadınımıza biz burada bu sene halk eğitimle de görüştük. Dışarıdan ortaokul ve lise bitirmelerine destekte bulunacağız. Selanik ekmeğimiz bizim. 1924 yılında mübadeleyle buraya gelip yerleşen Selaniklerin toprak fırınlarımız var. Herkesin evinin önünde kümbet şeklinde. O fırınlarda ekşi mayayla mayalandırılmış tam buğday, kendi buğdaylarımızla, ata tohumuyla yaptığımız, herkesin kendi buğdayla ürettikleri Selanik ekmeğimiz. Toprak fırınlarda ürettiğimiz ekşi mayalı köy ekmeğimiz bu bizim. Turlarımız başladı. Çok mutluyuz. Herkesi bekliyoruz. Çok heyecanla. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi kadınlarımız kendi ürünlerimizi, kendi ata tohumlarımızdan ürünlerimizi yetiştiren, işte ondan salça yapan, ekşi mayalı köy ekmeğimiz, onları ve el ürünlerimiz, her şeyi bu üretim aşamasına dahil ettik ve heyecanla daha çok büyüyerek, çoğalarak devam ediyoruz. Ve çok heyecanlı tur günlerinde burada kendi ürettikleri her şeyi burada satıyorlar. Gazi Çiftliği'ni anlatmak çok zor. İnanın elimizden geldiği kadar anlatmak, anlatabilmek, anlatabilmek için buradayız. Meral Hanım'ın hakkını hiç yiyemeyiz. Her gün bizle burada bir telefon ucunda ve kadınlara şunu diyor: siz ne istiyorsunuz?
Neler yapabiliriz sizin için? Bu çok güzel bir şey. Biz bunu şimdiye kadar buradaki kadınlar hiç duymadı. Siz ne istiyorsunuz? Biz onu yapalım. Ne dedilerse diğer gün her şey burada yapıldı. Gördüğünüz gibi her gün üstüne katarak büyüyoruz. Çok teşekkür ederiz Meral Hanım'a. Mersin'den ve Tarsus'tan geldi ziyaretçilerimiz. Öncelikle tabii ki okulumuzu gezdiriyoruz. Kadınlarımızla bir arada onları bir araya getiriyoruz.
Kendi ürünlerimiz, biber yetiştiriyoruz, patlıcan, kendi tohumlarımız üretiyoruz. Hani burada da satıyoruz. İşte kendi elimizin emeklerinin karşılığını almaya uğraşıyoruz. Ay çok memnunuz, çok sevindik yani böyle bir şey organizasyonlar oluyor. Okulumuz canlandı, ziyaretçilerimiz oluyor. Yani çok sevindik biz bu işe. Biz de burada tabii yetiştirdiğimiz ürünleri satıyoruz, para kazanıyoruz. Belediyemizden de çok memnunuz, Allah razı olsun. Gerçekten bize çok imkanlar sağladı. Burada okulumuzu açtı, ürettiğimizi satıyoruz. Çok memnunuz.
Gördün mü? Çevir, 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 çevir.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Otobüsten iner inmez Atatürk Çiftliği yazısını gördüm. Zaten orada bir heyecan başladı. Orada bir duygu yoğunluğu başladı. Acele indik. Hiç sağa sola bakmadan direkt içeriye girdik. Tabii şu anda o duyguları anlatmam mümkün değil atam için. Çocukluğumdan beri diyebilirim ki ona karşı son derece sevgim, son derece bağlılığım var. Bu ortam duygulandırdı.
Her yer o.
Şu anda odalarda gezdim. Daha önce de Atatürk'e ait bir takım Türkiye içinde ona ait yerleri gezdiğimde hep o kokuyu hissettim. Şu anda da yine aynı duygulardayım. Tüylerim diken diken. Burası muhteşem bir yer. Yüreklerine, ellerine sağlık, imzalarına sağlık.
Sen ne yapıyorsun? Oynamasın diyorsun. Aa, ben YouTube'a girdim bile. YouTube yapmayın. Oyunlar yazın, oyun çıkar.
Ah ah ah, koy öyle, koy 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 koy. Ay güzel.
Üçünü de aynı yere koyalım mı?
Üçü de mi aynı olacak? Kaşarlı.
Çok etkileyici, çok duygusal anlar yaşadım. Ya Atatürk'ün odası bir kere çok etkileyiciydi. Özellikle o küçük Atatürk pullarından tablo yapmışlar. Çok beğendim. Resimler çok güzeldi. Çiftçiler odasındaki o duvar yazıları, Atatürk'ün söylediği duvar yazısı değil de onun sözlerin böyle büyük büyük yazılması mesela, onlar çok hoşuma gitti. Kütüphaneye bayıldım. Bir kere vesile olup buraya gelip görmemizi sağladığı için. Sonra böyle kültürümüzü, tarihimizi yaşattığı için, bize duygusal anlar yaşattığı için çok teşekkür ediyorum.